Cinsel performans söz konusu olduğunda, dürüst olalım, her erkek yatakta kendini bir şampiyon gibi hissetmek ister. İster ilişkinizdeki tutkuyu yeniden alevlendirmek, yeni bir partner üzerinde kalıcı bir etki bırakmak, ister yalnızca özgüveninizi artırmak isteyin, dayanıklılığınızı ve performansınızı artırmak genel memnuniyetiniz ve özsaygınız üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Gerçek şu ki, cinsel dayanıklılığınızı artırmak için hızlı çözümlere, şüpheli takviyelere veya mucizevi tedavilere güvenmeniz gerekmiyor. Bunun yerine, hayatınıza entegre edebileceğiniz basit, kanıtlanmış ve doğal stratejilerle gerçek ve kalıcı sonuçlar elde edebilirsiniz. Ele alınması gereken ilk ve belki de en önemli faktör fiziksel sağlığınızdır. Formda kalmak sadece iyi görünmek veya birkaç kilo vermekle ilgili değildir. Optimal bir cinsel sağlık için temel bir unsurdur. Düzenli egzersiz kan dolaşımınızı artırır, testosteron seviyenizi yükseltir ve genel dayanıklılığınızı artırır. Bu unsurlar, sağlıklı ve aktif bir cinsel yaşam için kritik öneme sahiptir. Vücudunuz fit olduğunda, kardiyovasküler sisteminiz daha verimli çalışır ve kaslarınıza ve organlarınıza cinsel performansınızdan sorumlu olanlar da dahil olmak üzere oksijen ve hayati besinler pompalar. Bu sadece daha güçlü ereksiyonlar elde etmenize ve bunları sürdürmenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda yakın anlar sırasında enerjinizi korumanızı sağlar. Başlamak için harika bir yol, haftalık rutininize kardiyo egzersizleri ve kuvvet antrenmanlarının bir kombinasyonunu dahil etmektir. Günde sadece otuz dakika koşmak, bisiklete binmek veya yüzmek dayanıklılığınızı önemli ölçüde artırabilir. Ağırlık kaldırma gibi kuvvet antrenmanları, testosteron seviyenizi artırırken kas kütlenizi de geliştirerek genel cinsel sağlıkta kilit bir rol oynar. Ayrıca yoga ve pilates, esnekliğinizi artırmak ve stresi azaltmak için mükemmel seçeneklerdir. Bunlar, vücut farkındalığını artırır ve yakın anlar sırasında kontrolü elinizde tutmanıza ve odaklanmanıza yardımcı olabilir. Egzersize yeni başlasanız bile, küçük adımlarla başlayıp tutarlı bir şekilde devam ederseniz zamanla belirgin faydalar göreceksiniz. Fiziksel sağlık kadar önemli bir diğer konu ise vücudunuza aldığınız besinlerdir. Ne yersen, osun sözü, cinsel sağlık söz konusu olduğunda daha doğru olamazdı. Beslenme, libidonuz, dayanıklılığınız ve genel performansınız üzerinde hayati bir rol oynar. Bazı gıdalar doğal olarak libidoyu artıran, kan dolaşımını iyileştiren ve hormon dengesini destekleyen besinlerle doludur. Örneğin, çinko, testosteron üretimi için gerekli bir mineraldir. İstiridye, kabak çekirdeği ve ıspanak gibi çinko açısından zengin besinler, cinsel isteğinizi artırmak için harikadır. Ayrıca, bitter çikolata sadece romantik bir hediye değil, aynı zamanda dolaşımı iyileştirmek ve mutluluk hormonlarını serbest bırakmak için güçlü bir kaynaktır.
Diyetinize eklemeniz gereken bir diğer önemli grup, kan dolaşımını artıran yiyeceklerdir. Örneğin karpuz ve pancar, kan damarlarını gevşeten doğal bileşikler içerir ve bu da dolaşımı iyileştirir, ereksiyonları sürdürmek için kritik bir unsurdur. Somon, ceviz ve keten tohumunda bulunan omega üç yağ asitleri, kalp sağlığı ve kan akışının düzenli bir şekilde devam etmesi için mükemmeldir. Performansınızı en üst düzeye çıkarmak için işlenmiş gıdalardan, şekerli atıştırmalıklardan ve aşırı alkol tüketiminden kaçınmaya çalışın. Ne kadar cazip olsalar da uzun vadede dayanıklılığınıza ve enerji seviyenize zarar verebilirler. Fiziksel sağlık ve beslenme, daha iyi cinsel dayanıklılık için temeli oluştururken, stres yönetimi de aynı derecede önemlidir. Stres, cinsel performansı azaltabilen en yaygın ve genellikle göz ardı edilen faktörlerden biridir. Sadece testosteron seviyenizi düşürmekle kalmaz, aynı zamanda performans kaygısına da yol açarak anın tadını çıkarmanızı zorlaştırabilir. Stresi etkili bir şekilde yönetmek, dayanıklılığınızı ve memnuniyetinizi artırmak istiyorsanız kritik bir öneme sahiptir. Mindfulness meditasyonu, derin nefes egzersizleri ve gülme terapisi gibi basit stres yönetimi teknikleri büyük fark yaratabilir. Meditasyonun karmaşık veya zaman alıcı olması gerekmez. Sadece on dakika boyunca nefesinize odaklanarak ve zihninizi sakinleştirerek kortizol seviyelerini, stres hormonunu azaltabilir ve genel anlamda daha iyi hissedebilirsiniz. Aynı şekilde, yakın bir an öncesinde derin nefes alma egzersizleri yapmak, sinirlerinizi yatıştırmaya ve odaklanmanıza yardımcı olabilir. Ve gülmenin gücünü hafife almayın. Komik bir film izlemek veya sizi güldüren biriyle zaman geçirmek, gerginliğini azaltabilir ve daha rahat bir atmosfer yaratabilir, bu da yakınlık için çok önemlidir. Erkekler için bir diğer çığır açan uygulama Kegel egzersizleridir. Bu egzersizler genellikle kadınlarla ilişkilendirilse de, cinsel performanslarını artırmak isteyen erkekler için de son derece etkilidir. Pelvik taban kaslarınızı güçlendirerek Kegel egzersizleri, kontrolünüzü artırabilir, ereksiyonlarınızın gücünü artırabilir ve hatta daha yoğun orgazmlar yaşamanıza yardımcı olabilir. Pelvik taban kaslarınızı bulmak için idrar akışını ortasında durdurmayı deneyin, çalışacağınız kaslar bunlardır. Onları belirledikten sonra, kasları beş saniye boyunca kasıp bırakmayı deneyin. Bunu günde üç kez, on on beş tekrar yapın. Düzenli pratikle performansınızda belirgin bir iyileşme fark edeceksiniz. Cinsel sağlık açısından en basit ama en çok göz ardı edilen faktörlerden biri uykudur. Kötü uyku alışkanlıkları, testosteron seviyelerinizi düşürebilir, enerjinizi tüketebilir ve sizi bitkin bırakabilir, bu da yakın bir an öncesinde isteyeceğiniz son şeydir. Her gece yedi dokuz saat kaliteli uyku almaya çalışın, böylece vücudunuz dinlenip yenilenebilir. Yatmadan önce ekranlardan, kafeinden ve ağır yemeklerden kaçınarak rahatlatıcı bir uyku rutini oluşturun.
Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutarak rahat bir uyku ortamı yaratabilirsiniz. İyi dinlenmiş olduğunuzda, daha fazla enerji, daha iyi odaklanma ve daha yüksek testosteron seviyeleriyle uyanırsınız. Bunların hepsi daha tatmin edici bir cinsel yaşam için önemlidir. Bu ana stratejilere ek olarak, size ekstra avantaj sağlayabilecek bazı bonus ipuçları da vardır. Hidrasyon bunlardan biridir. Susuz kalmak yorgunluğa ve kan dolaşımının azalmasına neden olabilir. Bu yüzden gün boyunca bol su içmeyi alışkanlık haline getirin. Ginseng, maca kökü ve lisitrülin gibi doğal takviyeleri de düşünebilirsiniz. Ancak bunları rutininize eklemeden önce bir doktora danışmanız önemlidir. Son olarak, partnerinizle iletişim kurmak büyük bir fark yaratabilir. İstekleriniz, beklentileriniz ve sınırlarınız hakkında açıkça konuşmak, daha derin bir bağ kurabilir ve her ikiniz için de daha rahat ve keyifli bir deneyim yaratabilir. Yakınlık sadece fiziksel performansla ilgili değildir. Aynı zamanda duygusal bağ ve karşılıklı tatminle ilgilidir. Güven ve anlayış inşa ederek, bu yakın anlarda kendinizi daha güvende ve kontrol sahibi hissedersiniz. Cinsel dayanıklılık ve performansınızı artırmak, hızlı çözümler bulmak veya gerçekçi olmayan beklentilere bağlı kalmakla ilgili değildir. Fiziksel, zihinsel ve duygusal refahınızı ön planda tutan bir yaşam tarzını benimsemekle ilgilidir. Bu stratejileri günlük rutininize dahil etmeye başlayın ve hedeflerinize ulaşırken kendinize sabırlı olun. Tutarlılık ve bağlılıkla yalnızca performansınızda önemli bir artış görmekle kalmayacak, aynı zamanda daha büyük bir özgüven ve memnuniyetle yaşayacaksınız. Unutmayın, daha iyi bir cinsel sağlığa giden yol, partnerinizi etkilemek kadar kendinizi iyi hissetmekle de ilgilidir. Hemen bugün kontrolü elinize alın ve farkı yaşayın.